Ben bu ana o kadar inanmayı istiyorum ki. Ama
Sana bunu ispat edeceğim. Birbirimize uygun olduğumuzu, eğer istersek ne kadar mutlu olabileceğimizi göstereceğim. Sadece bana, bize bir şans ver.
lütfen böyle şeyler söyleme Burak. Beni tekrar masallara inandırmaya çalışma. Bir süre sonra arkanı dönemeyeceğin gerçekler karşına çıktığında bana bunları söyleyemezsen ben yerle bir olurum. Lütfen yapma.
Aslı, tüm dünya karşıma da gelse ben sana bunu söylemeye devam edeceğim.
Aslı? Nerede bu kız? Aslı!
Annem geldi. Efendim anne. İyi geceler.